Bu işler böyledir cancağızım. Herkes içtiğin çayı, kahveyi, aldığın maaşı, gezdiğini, tozduğunu, yediğini, içtiğini konuşur. Hiç kimse ne kadar çok çalıştığını, verdiğin emeği, gösterdiğin gayreti, çabayı konuşmaz. Herkes seninle aynı sefaya talip olur ama hiç kimse senin çektiğin cefaya talip olmaz. Senin işin herkese kolaydır ama hiç kimse senin çalıştığın gibi çalışmaz. İnsanoğlu nankördür vesselam. Kimin kadri kıymeti bilinmiş ki seninki bilinsin. Aşk ola. Eyvallah.
Bir yer var biliyorum. Her şey söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum. Duyuyorum, anlatamıyorum.